Holding in me most.
Oh yeah. Hey.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün PvP kapışmalarının yeni bölümündeyiz. Hatta ilk bölümündeyiz. Yanımda Umut'la Veysel var. Merhaba gençler.
Merhaba.
Evet, Umut'un mikrofonu kapalı. Anası odaya girmiş. Bu haritayı yapan Kerem ve Anıl'a teşekkür ediyorum buradan.
Bastı.
Aşağıda kanalların linkini bulabilirsiniz. Burada Umut var. Umut hangi yer açacak bilmiyoruz. Her neyse gençler. 3 2 1 başla. Şu an ikinize de lag yok. Evet, Umut. Umut mavi köşede. Mavi linkte Umut. Okta nubum demişti videodan önce. Hemen PvP'ye dalıyor. Hemen. Yakın çekim. Veysel kaçıyor. Umut kovalıyor. Kaçan kovalanır bu hayatta. Veysel mi Umut mu? Veysel mi Umut mu? Veysel mi Umut mu?
Hayır.
Veysel ateşe atladı az daha. Atlıyordu.
Aa.
Ve Umut kazandı. Umut 1-0 önde. Herkes tekrar kendi köşesine geçsin. Kendi köşelerinize beyler. Hadi hadi kendi köşelerinize hadi. 3 2 1 başla. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var artık. Aşağıda vereceğim linkten hem bu map yapan arkadaşlar hem de kapışan arkadaşların kanallarına abone olun. Bir de anket linki vereceğim size orada.
<laughs>
Veysel gene öldü. Umut 2-0 önde, bir oyun daha alırsa oyunu kazanacak Umut. Kendini yaktı. Eğer ölürse Veysel'e bir puan gidecek. Her neyse. Siz söyleyin adı neydi? Bekleyin gençler birazcık. Ha. Texture pack'li mi oynayayım? Texture pack'siz mi bu videoları çekeyim? Her neyse. 3, 2, 1, başla. Evet. Umut bir tane el daha alırsa 3-0 öne geçecek ve oyunu bitirecek.
Görünmezlik iksiri içsen.
Ben mi?
Evet.
Görünmez iksir nerede şimdi? Sıkıntı orada.
İksirin en sonunda.
Ben pek bilmiyorum da. Görünmez.
İksirlerin en sonunda işte.
Tamam lan.
Ah zaten.
Veysel, Umut Reis. Evet, Umut kazandı sevgili arkadaşlar. Umut, mikrofonunu açarsan güzel olacak.
Efendim.
Ha, Umut kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Video birazcık çok kısa oldu biliyorum.
Ben de bu.
Eyvallah yazmış. Her neyse, Umut Reis burada. Kendisini tebrik ediyoruz. Arkandayım Umut. Her neyse. Veysel adilik yapma.
<laughs> Bir puan gelsin. Bir puan kazanayım bari.
Olmuyor ya. Havai fişeği patlatacaktım da neyse.
Oh yeah, bir puan.
Katıldığınız için beyler teşekkür ederim size. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Like atın. Haluk Aliyev diye bir çocuk var. Bize 4 kanalından dislike atıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.